Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 11 ISO dosyasını Microsoft'un sitesinden nasıl indirip USB ile temiz kurulum yapabiliriz ve Windows 11'e nasıl geçebiliriz bunu göstereceğim. Vakit kaybetmeden Microsoft'un sitesine gidelim. Windows 11 yükleyebilmeniz için bilgisayarınızda bulunan donanım özelliklerinin Windows 11 sistem gereksinimlerini karşılaması gerekir. Bunları yüklemeden önce mutlaka kontrol etmeniz gerekir. Bu kısımdan kontrol edebilirsiniz. PC sistem durumunu denetim uygulamasını aracını indirin, çalıştırın ve bu Windows 11 ile uyumlu olup olmadığını kontrol edin. Eğer uyumlu değilse bilgisayarınıza yükleyemezsiniz. Bunu belirteyim. Minimum sistem gereksinimlerini elle göz atmak istiyorsanız bu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Örneğin TPM 2.0 şart var. Eğer TPM 2.0'ı destekliyorsa, BIOS üzerinden etkin değilse bunu nasıl etkinleştirebilirsiniz? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Örneğin ekran kartınızın Windows Display Driver Mode 2.0 ve DirectX 12 veya üzeri uyumlu olması gerekir gibi birçok şart var. Uyumlu 64 bit işlemci listesine bu kısımdan bakabilirsiniz. Windows 11'in karşısında AMD kullanıyorsanız bu kısımdan, Intel kullanıyorsanız bu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Uyumluluk listesinde işlemcinizin olması gerekir. Yoksa Windows 11 kuramazsınız. Eğer bu şartları sağlıyorsa Windows 11 ISO dosyasını iki farklı şekilde indirebilirsiniz. Birincisi Windows 11 Media Creation Tool aracılığıyla indirebiliriz. İkincisi ise direkt Windows 11 indirme linkini bu kısımda veriyor. ISO olarak indirebiliriz. Buradan indirmek istediğiniz dili seçin. Onayla dediğiniz zaman indirme işlemi başlayacaktır. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirdiğim için indirme işlemini yapmıyorum şu anda. Peki Media Creation Tool aracılığıyla nasıl ISO dosyasını indirebiliriz? Çalıştıralım. Bu ekrandan hiçbir seçeneği değiştirmeden sonraki diyelim. Buradan ISO dosyasını seçtiğimiz zaman ISO dosyası olarak indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirmiştim. Bu ekrandan çıkıyorum. Diğer işlemlere başlamadan önce şunu da belirteyim. Eğer format USB ile geçmek istemiyorsanız burada Windows 11 yükleme yardımcısı aracı var. Bunu indirerek bununla da yükseltebilirsiniz. Eğer bununla hata verirse temiz kurulum yani format USB ile hazırlayarak Windows 11'e geçiş yapabilirsiniz. ISO dosyamızı indirdikten sonra bunu ön yüklenebilir USB yapmamız gerekir. Bunun için Ufak bir yazılıma ihtiyacımız var. Bunun indirme linkini videonun açıklama kısmında bu programın bulabilirsiniz. Aşağı kısma geldiğimiz zaman Setup Exe şeklinde indirebilirsiniz veya taşınabilir, yani portable sürümünü indirebilirsiniz kurulum olmadan. Bunu indirme işlemini gerçekleştirdikten sonra bu programı da indirdikten sonra bizim yapmamız gereken en az 8 GB boyutunda boş bir USB takmamız gerekir. Neden boş dedim? İçerisinde önemli verileriniz varsa biçimlendirirken silinecektir. Bu yüzden içerisinde önemli verileriniz varsa yedekleyin. USB'mizi takalım. Programı çalıştıralım. En az 8 GB boyutunda olması gerekir uyarı. Çalıştırdıktan sonra USB'mizi otomatik olarak görecektir bu kısımdan. Disk ya da ISO yansıması lütfen seçin. Buradan Windows 11 ISO dosyasını seçelim. Hangi konuma indirmişseniz. Seçtiğiniz zaman disk bölüm düzenini ve hedef sistemi otomatik olarak tanımladı. Sizde otomatik olarak tanımlamazsa disk bölüm düzeni GPT hedef sistemi UEFI GSM olarak seçilmesi gerekir. Nedeni ise Windows 11 UEFI BIOS'lara kurulur. Bu yüzden bu seçeneklerin seçilmesi gerekir. Bu işlemleri yaptıktan sonra başlat diyelim. Bu şekilde ekran gelecektir. USB'nizin içerisinde verileriniz varsa silinecek diye. Eğer önemli verileriniz varsa yedekleyin bu işlemi yapmadan önce. Yedekledikten sonra tamam diyelim. İşlem tamamlandı. Format USB'sini oluşturduktan sonra bizim yapmamız gereken işlem BIOS'a girip hazırladığımız format USB'sini boot menüsünden ilk sıraya almamız gerekir. Her bilgisayarın marka ve modelin BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Örneğin Lenovo'nun 20 tane modeli varsa bunlar arasında bile BIOS ayarı farklı olabiliyor. BIOS ayarı ve BIOS tuşu hakkında bilginiz yoksa bilgisayar marka ve modelini Google'a yazın. Sonra BIOS tuşu, BIOS ayarı şekilde aratarak bilgisayar üreticinin web sitesine giderek BIOS tuşu ve BIOS ayarı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Örnek olarak Lenovo bilgisayarlarda BIOS tuşu F2'dir ayarlar için. Eğer BIOS'taki ayarları doğru bir şekilde yaparsak bu şekilde kurulum ekranı gelecektir. BIOS'taki ayarlamaları yapmazsak bu şekilde kurulum ekranı gelmez. Kurulum ekranı geldikten sonra adımları takip edelim.
Bu aşamada ürün anahtarım yok diyerek bu kısmı pas geçelim. Burada sürüm seçmek kısmında yanlış sürüm seçmeyin. Eğer yanlış sürüm seçerseniz Windows'unuz etkinleşmeyecek, Windows 11'iniz etkinleşmeyecektir. Burada doğru sürüm seçmeniz gerekir. Windows 10 örneğin Windows 7, 8 her neyse hangisinden geçiyorsanız, örneğin Windows 10 Home kullanıyorsanız Windows 11 Home kurmanız gerekir. Windows 10 Pro kullanıyorsanız Windows 11 Pro kurmalısınız gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Burada yanlış sürüm seçmeyin. Sonraki diyelim. Lisans anlaşmasını kabul edelim. Temiz kurulum yapmak istiyorsanız diskinizi tamamen silmeniz gerekir. Diskiniz seçilirken buradan sil dediğimiz zaman silinecektir. Yalnız yedek diskiniz D varsa bunu silmeniz gerekmez. Belirteyim. Yedek diskiniz var, D varsa bunu silmeyin. Boyutundan anlayabilirsiniz yedek diskinizi. Diskimizi sildikten sonra tek parça haline getirdikten sonra sonraki deyip adımlara devam edelim. Windows 11 kurulum işlemini başarılı bir şekilde tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.